Herkese merhabalar. Sibel'le kolay ve nefis yemek tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için İspanyol tatlısı churros tarifi hazırladım. Videoyu püf noktalarını kaçırmamak için sonuna kadar izler ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi hemen tarifin yapılışına geçelim. Önce churros tatlısını batırarak yiyeceğimiz çikolata sosunu hazırlayarak başlıyorum. Bunun için kremayı ısıttım. Krema ısınır ısınmaz ocağı kapatıp içerisine çikolatayı koyup karıştırarak çikolatanın erimesini sağladım. Burada ister bitter, isterseniz de sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Çikolata sosunu kenara alıp ara ara karıştırarak üzerinin kabuk tutmasını önledim. Şimdi churros hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Bunun için 240 mililitre su kullandım. Su kaynamaya başladıktan sonra içerisine çay kaşığının ucuyla tuz, 15 gram toz şeker, şeker eridikten sonra da küçük küpler halinde doğradığım 30 gram tereyağını ekledim. Tereyağı eridikten sonra da içerisine elemiş olduğum unu ekledim. Hızlı hızlı karıştırarak kısık ateşte 4 dakika boyunca pişirdim. Bu esnada içerisinde hiç böyle top top un görmeyeceksiniz. Oldu da gördüğünüz 4 dakikanın sonunda tekrar iyice karıştırmaya devam ederek o un parçalarını tamamen ortadan kaybolmasını sağlamanız gerekiyor. Kenara aldıktan sonra da yüzeyi sertleşmesin, kabuk tutmasın diye ara ara karıştırarak soğuttum. Bakın kontrol ettim. Henüz soğumamış. Tekrar bekletiyorum. Soğuduktan sonra oda sıcaklığında 2 tane yumurta içerisine kıracağız. Tek tek yumurtaları ilave ediyorum. İkisini birden koymuyorum. 2 adet M boy yumurta kullandım. Önce birinci yumurtayı koydum. Birinci yumurtayı koyduktan sonra normalde ben mikserle karıştırıyorum. Ama bu sefer mikseri çıkarmaya üşendim. Spatula ile karıştırayım dedim ama gördüğünüz gibi o kadar zorlandım ki kase bir tarafa gitmiş, hiç farkında bile değilim. Ben o esnada hamurla cebelleştiğim için kasenin kaydığının bile farkında değilim. O kadar zorlandım. O yüzden ilk yumurtayı koyduğunuzda mikserle karıştırmanızı tavsiye ederim. İkinci yumurtada mikser zorlanıyor. Profiterol hamuru yaparken de bu böyle. Spatula ile karıştırın. İyice yumurta hamura karışana kadar karıştırmaya devam ettim. Bu işlemlerin hepsini yaparken pişirme aşamasında veya yumurtayı ekleme aşamasında her ikisinde de mutlaka sağlam bir spatula veya sağlam bir tahta kaşık kullanın. Hamur sert bir hamur olduğu için kırılma riski var. Büyük boy yıldız uç kullandım.
Hamur sert bir hamur olduğu için 2 adet krema torbasını iç içe geçirdikten sonra hamuru içine aldım. Önce tabii krema torbasının ucunu kestim, yıldız ucu yerleştirdim. Ardından hazırlamış olduğum churros hamurunu içine doldurdum. Hamur hazır. Şimdi yağlı kağıdı hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi 12-14 santim uzunluğunda çizgiler çektim. Çizgi çekmiş olduğum bölümü aşağıya getirip iki ucuna hamurdan çok küçük parçalar koyup yapıştırdım. Böylece tezgah üzerinde yağlı kağıt kaymamış oluyor. Bir uçtan diğer uca sıkmayı bırakmadan devam edip istediğim uzunluğa geldiğinde bir bıçak veya bir makas yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde çizgiler çekerseniz her bir churros hamurunuz eşit uzunlukta olacak. Ben biraz geniş aralıklarla koydum. Daha sık yapabilirsiniz. Toplamda 18-19 adet çıkıyor. Şu an yağlı kağıt üzerinde gördüğünüzden 3-4 adet daha fazla çıktı. Yabancı kaynaklar yağın normalde 125 derecede olmasını tavsiye ediyor. Ben 110 derecede pişirmeye başladım. 108 derecede ama 1 dakika kadar bekletip yağı biraz daha ısıttıktan sonra churros hamurlarını yağın içerisine koyuyorum. Fark ettiyseniz yağlı kağıtları kestim. Bu sayede elimle alırken hamuru hiçbir şekilde bozmamış oluyorum. Hamuru koyduktan sonra yağlı kağıt hamurdan çok kolay bir şekilde ayrılıyor. Kızartma esnasında tavayı çok doldurmamak gerekiyor. Bakın kolayca yağlı kağıt üzerinden ayrıldı. Altın sarısı bir renk alana kadar önce bir yüzünü, daha sonra ikinci yüzünü kızartacağım. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. İki püf noktası var. Mutfak tartınız varsa mutlaka hamuru mutfak tartısı kullanarak hazırlayın. Dereceniz varsa da dereceyle yağı ölçerek kızartma işlemini yapın. Eğer dereceniz yoksa bir tahta kaşığı yağın içerisine batırın. Tahta kaşığın etrafında baloncuklar oluşuyorsa yağınız hazır olmuş demektir. Şimdi iki yüzü de altın sarısı kahverengi bir renk alana kadar kızarttığım churros hamurlarını havlu kağıt sermiş olduğum bir tabağın içerisine alıyorum.
Churros hamurlarının gördüğünüz rengi alana kadar kızarmış olması gerekiyor. Kızaran hamurları kenara koydum. Şimdi kalan hamurları yine aynı şekilde arkalı önlü yaklaşık 2,5-3 dakika bir yüzünün kızarması sürüyor. Yani toplamda iki yüzünün kızarması 5 ila 6 dakika arasında değişiyor. Churros tatlısının özelliği kızardıktan sonra tarçın ve şeker karışımına bulanmasıdır. Son churros hamurlarını da kızartıp havlu kağıt sermiş olduğum tabağın içerisine aldım. Şimdi hepsini hazırlamış olduğum şeker ve tarçın karışımına iyice buluyorum. Bu işlemden sonra gördüğünüz gibi mükemmel churros tarifi hazır. Önceden hazırlamış olduğum çikolata sosuna batırıp afiyetle yiyorum. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni ekleyeceğim tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Tarifi deneyenlerin yorumlarını merakla bekliyorum. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıkla, sevgiyle kalın.